Kuzumuzu dün çekmiştik. Hafif rahatsızlık vardı. Ateşi yüksekti. Ateşi düşürüldü. Antibiyotik uygulaması yapıldı. Fakat kuzuda hareketlerinde biraz bozukluk vardı. Bunun üzerine kuzuya takip aldık kuzuyu ve gördük ki kuzu tuvaletini yapamıyor. Evet, tuvaletini yapamadığı için Serdar getir buraya. Evet, ne yapmaya karar verdin şimdi Okan bununla ilgili?
Dün akşamdan beri kuzumuz takip altındaydı. Çobanımız dedi ki dışkılamayla herhangi bir şekilde işeme göremedim ben diye. Bugün geldik, baktık dışkılamada problem yaşadığını sezdik karnındaki manipülasyonlar sonrasında.
Evet.
Şimdi kuzumuza lağman yapıyoruz. İçerideki
Lağmanı ne kullanıyorsun? Onu da söyler misin? Yani genelde.
ya lağmanda açıkçası kullanılacak 3-4 çeşit şey var. Yağ bazlı olanlar var. Bir de tuz bazlı olanlar var.
Evet.
Biz şu anda biraz daha açıkçası bağırsakları irkilti, yani sabunlu su kullanıyoruz biz. Ama çok aşırı derecede kullanmıyoruz. Çünkü şu anda 1-2 yaptık. Şimdi üçüncüyü yapacağız. Çünkü sabunlu su da aşırı derecede yapıldığında bağırsaklarda gerginlik yaratıyor, tahriş yaratabiliyor.
Tahriş.
O yüzden sadece yani şu anda bir iki kere yapıldı. Bir iki kere yapılmanın sonucunda şu anda işte şu şekilde.
Bunlar çıktı değil mi?
Aynen.
İlk yapılanlardan bunlar çıktı. Demek ki bunlar tıkamış. Bayağı sert.
Evet.
Şöyle iğnenin şeyiyle bir üstüne dokunabilir miyiz? Sertliğini görmek için. Ciddi şekilde sert. Dur, göremedik oradan. Şöyle bakayım. Evet, ciddi şekilde sertlik var. Evet, çok zor. Bu neden acaba olmuş sence olabilir?
Açıkçası bunun yani bağırsaklardaki suyun çekilmesiyle alakalı olabilir. Veyahut da bağırsakların emilimle alakalı yavaş çalıştığından dolayı tamamen dışkılama problemine itmiş olabilir kuzuyu.
Evet.
Getir abi.
Peki şimdi tekrardan lağmana başlıyoruz. İnsanlardaki gibi aynı değil mi lağman dediğimiz şey?
Evet.
Yani lağman nedir? Bağırsaklara şey kısmından, anüs kısmından hortum sokularak içine sabun enjekte ediyorsunuz. Bunu yaparken nelere dikkat etmek lazım? Mesela şu anda sen sokarken dikkatli yapmaya çalışıyorsun. Çünkü bağırsakları yırtabilirsin değil mi?
Açıkçası evet. Zaten yaptığımız cisim çok hafif, yani çok yumuşak olduğu zaman zaten ilerlemiyor. Ve elimizdeki şey biraz sert bir cisim olduğu için bağırsakları da düşünüyoruz.
Evet.
Çok hafif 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 ittirmelerle bağırsaklar da tabii ki o ıkınma kontraksiyonlarını veriyor. Onun da yardımlarıyla yavaş yavaş içeriye doğru itmeye çalışıyoruz.
İnşallah kuzuyu kurtaracağız gibi gözüküyor. Çünkü ilk yapmaya çalıştığında sanki hiç girmiyordu.
Evet, ilk başta en uç kısmıyla başladık.
Fakat
Önce sabunun suyu bastığımızda biraz yumuşama oldu. Ardından o aşamayı tabii kaçırdık. Normalde hiç gitmedi. Şimdi yavaş yavaş gitmeye başladı.
Şimdi bu şekilde sabunlu suyu enjekte ediyorsun içine. Gitmede hala sıkıntı var. Değil mi?
Evet.
Evet. Demek ki bayağı bir tıkanma var bağırsaklarda. Evet, şimdi gitmeye başladı gibi. Evet. İnşallah bu kuzuyu kurtaracağız. Çünkü bayağı nazlıydı ve süzgündü. Hı?
Kaldır.
Tabii bütün operasyonlarda veya bütün yapılan tedavilerde şimdi gelmeye başladı. Evet. Ciddi miktarda katı malzeme geliyor demek ki. Değil mi?
Evet.
Yani bütün içi şey olmuş şu anda.
Şu gelen malzeme.
Evet, tamamen tıkamış.
Evet.
Bunu hayvanın çıkarması çok zor. Yani bir nevi bu kuzu kabızlık çekiyor diyebiliriz.
Evet.
Yani kabızlık ama kabızlığın yüksek mertebesinde demek ki. Evet. Şu anda kuzumuza lağman yapıyoruz. Kuzunun kurtulması için burada ciddi bir çaba sarf ediliyor. Hayvanın daha rahat yapabilmesi için de masaj yapıyor veteriner Okan ve harekete geçirmeye çalışıyor. Ama tekrar şunu söylemek lazım. Her operasyon, her yapılan çalışma illa başarılı olacak diye bir şey yok. Yani biz tabii insanlar olarak veya bu işin içinde olan insanlar olarak elimizden geleni yapacağız. Ondan sonra artık gerisi tabii ki takdiri ilahi.
Bazı zaman kurtarabiliyoruz, bazı zaman kurtaramıyoruz. Ciddi şekilde çıktı. Fakat benim şöyle bir yorumum var burada. Okan, belki de bağırsağın çok ileri noktalarında var ise onu çıkarmamız mümkün değil. Değil mi?
Bunun için de açıkçası abi bağırsakları yumuşatmak için şu anda müdahalelere başlayacağız.
Ne gibi müdahale yapmayı düşünüyorsun şu an?
Ağız yoluyla açıkçası sıvı, yani yağ olabilir veyahut da yağ bazlı likitler olabilir.
Yağ içireceksin. Evet. Evet.
Zaten
Yani kuzu biraz rahatladı yalnız.
sol tarafında şişlik belirgin. Normalde o karın şiştiği şey değil.
Evet, evet. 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 Kuzu ama birazcık daha böyle sanki rahatladı gibi koşmaya başladı. Annesini arıyor tabii. Ama yürümesi de onun için iyi. Annesinin kokusunu aldı. Annesinin yanına geliyor. Bak, annesini arıyor şu anda. Annesi de ona bakıyor. Annesi de orada. Annesi orada. Kuzumuz burada. Anneli. Evet. Anneyi buldu ama annenin yanına gidemiyor. Evet. Anneyi buldu. Annenin yanına gidemiyor ama biz şu anda tedaviye devam edeceğiz. Kuzumuzun tedavisinin devam etmesi lazım. Şimdi bağırsağın en azından anüse olan yakın kısmından lağman yapıldı. Fakat daha derinliklerde var. Anneyi buldu. Annenin yanına geldi. Tabii işte annelik duygusu, annelik sevgisi bu. O da yavrusuyla ilgilenmek istiyor. Ama bizim amacımız bir şekilde kuzuyu kurtarmak. İnşallah kurtaracağız. Şimdi Okan kardeşimiz şimdi ona sıvı yağ verecek ağızdan ve bağırsakları inşallah açmayı başaracağız. Sıvı yağ vererek zannedersem bağırsağın daha üst derin noktalarındaki mide vasıtasıyla ulaşmaya çalışıyorsun, değil mi?
Evet.
Açıkçası şu aşamada biz kendimiz kuzumuzu ishal yapmaya çalışıyoruz.
Evet, yani zorunlu ishal yapmaya çalışıyoruz. İshal olursa belki o sert doku, belki bağırsağın etrafında o sert dokuya kayganlık verebilir. Onun vasıtasıyla inşallah açılır. Ne kadar veriyorsun mesela sıvı yağ bu tip bir kuzuya? Bu yaklaşık 4,5-5 kiloluk bir kuzu.
Açıkçası ishal durumuna göre bunu arttırabiliriz. Tam bir gram söylemek şu aşamada biraz zor. Çünkü içerideki katılık seviyesi biraz yoğun olduğu için yani şu anda 5 milimle başladık.
Evet.
İlerleyen aşamada bir 5 milim daha verebiliriz.
Anladım. Evet, bayağı işte 5 milimi işte hemen hemen. Kaç dakika sonra veya ne kadar süre sonra etkisini gösterir sence?
Ya açıkçası hemen bir sonuç beklemek zor.
O zaman belli bir süre alacak.
Aynen. Tekrar akşama kadar tekrar bir izleme yapılacak.
Tamam. Evet.
Gerekirse bir kere daha laman yapacağız.
Evet. O zaman daha sonra bana telefon edip bildirin. Çünkü bu videonun sonuna mutlaka kuzumuz kurtuldu ya da kurtulmadı diye en azından anlatalım.
Tamam. Tamam. Tamam.
Söyleyelim. Güzel bir kuzumuz. İnşallah kuzuyu kurtarırız. Evet, veteriner Okan'la, Okan kardeşimizle, evladımızla bir çekim daha yaptık. Umarım kuzumuz kurtulur. Kuzuyla ilgili yapılacak her şeyleri yaptık değil mi Okan?
Aynen. Bundan sonra açıkçası devamını biz telefonla bildireceğiz size.
İnşallah sonunda da mutlaka bunu ben bu videoya ekleyeceğim. En sonunda yazı olarak ekleyeceğim. Bu arada her zaman olduğu gibi abone olmayı, titreşimi açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize sevgiler, selamlar. Okan, bir hafta evvel bu kuzuya müdahale etmiştik. Şimdi kuzu bakıyorum böyle oynayıp zıplıyor. Yakalarken de biraz zorlandın. Nasıl kuzunun durumu?
Şu andaki durumu gayet iyi abi. Açıkçası iyileşme aşamasında, hatta bir gün kaybedeceğiz zannettik de kendisi ondan sonra çok iyi toparladı.
İyi. <laughs> Ama kendine geldi. Normal biraz da hatta şey olmuş. Değil mi?
Çok hafif başladığı bir şey de var.
Bayağı pislemiş yani. Bir dakika onu şöyle bir tut, elinde tut bir bırakmadan önce. Şöyle bir dakika.
Evet, kuzumuzu annesine salıyoruz. Bakalım nasıl yürümesi, hareketi. O durgunluk tamamen gitmiş. Tamamen o durgunluktan kurtulmuş. Evet. Maşallah diyelim. Diğer kuzuların kurtulmasına diyelim. Evet dostlar, bir programın sonuna daha geldik. Ve bir kuzuyu kurtarmanın gerçekten mutluluğunu yaşıyoruz. Ve buradan her zaman olduğu gibi hepinize sevgiler. Kanalıma abone olmayı, titreşimi açmayı ve beğen tuşuna basmayı beğeniyorsanız tabii ki unutmayın. Hepinize buradan sevgiler, selamlar.